Teşekkür ederim Kadriye Hanım. Bunu bir şekilde telafi edeceğim.
Kızım, senin bana bir şey ödemene lüzum yok. Bu mallarda bizim payımız neyse seninki de o. Sen kendi payından harcayın, içini ferah tut.
Sağ ol.
Ha, Özlem senin odanda değil mi?
Ha, merak etmeyin, ben çıkarken uyuyordu.
Ya dün gece aklım çıktı. Bir şey olacak da Kendal anlayacak diye. Ya bu iş böyle olmaz. Bir şekilde güzel güzel anlatmamız lazım.
Haklısınız. Zor olacak ama kabul etmek zorunda. Abileri dışarıdayken kızı gönderemeyiz.
Narin, ne oldu kızım, yüzün bembeyaz?
Pek iyi uyuyamadım ana, ondandır herhalde.
Narin, bak Ebru kızları dershaneye yazdırmaya götürecek. Baran da onlarla gitsin. Bu sene olmadı. Seneye bir daha dener.
Gerek yok ana, biz oğlumla hallederiz.
Şimdi iki kere gitmeye gerek yok. Ben nasıl olsa kızlar için gidiyorum. Baran'ın işini de hallederim.
Sen kendi kızlarınla ilgilen. Benimkini de bana bırak artık.
Artık mı? Ne demek oluyor bu Narin?
Cevap versene Narin.
Ben oğlumla hallederim demek oluyor.
Yine neyi hallediyorsunuz teyzem kızı?
Baran'ın dershane işini.
Baran'ın dershane işi sana mı kalmış sosyete gülü?
Kızlar zaten gidiyor. Baran da gitse ne fark eder?
Dershaneye falan gerek yok.
Ne demek dershaneye falan gerek yok?
Baran iş öğrenecek ana. İşlerin başına geçecek. Kurtlar sofrası burası. Tüm inceliklerini öğrensin ki ileride hassizin birisi malımıza mülkümüze el uzatırsa cevabını versin diye. Haydi afiyet olsun.
Küçücük çocuğun fabrikada ne işi var? O da gitsin yaşıtları gibi bir dershaneye, üniversite kazansın çocuk.
Baran'ın geleceği seni ne ilgilendirir? Sen kendi kızlarınla uğraş. Fazla karışıyorsun Ebru.
Ben seni anlamıyorum Narin. Gecenin bir vakti odama dalıp Maya okuyacak merak etme ben elimden geleni yapacağım diyorsun. Şimdi dediğine bak. Ben seni gerçekten anlamıyorum.
Tamam, bütün bunları oturur konuşuruz. Narin, bak Ebru sofrayı hazırladı. Hadi sen de git çayları getir.
Asım! Asım!
Annem git.
Asım! Oğlum aç kapıyı.
Ben kendi başıma ölemiyorum. Onu bile beceremedim.
Oğlum kurban olurum, aç kapıyı aç.
Ana, ben ölürsem her şey düzelir.
Oğlum yalvarıyorum ben sana. Allah'ın sana kurban olsun, ne olur aç kapıyı aç. Aç kurban olayım, aç kapıyı. Aç oğlum. Yalvarıyorum sana aç. Asım. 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 Oğlum aç kapıyı. Asım. Asım.
Çok uzun sürmedi mi ya? Ne kadar oldu gireli?
Merak etme Ayşe, normaldir bu kadar uzun sürmesi. Emin olmak için her şeye bakıyorlardır.
Sibel nerede?
Ultrasona gitti amca, gelir birazdan.
Haydi oğlum, Ayşe'yi de al siz gidin. Geceden beri perişan oldunuz.
Ben ablamın yanında kalacağım.
Yok amca, iyiyiz biz ya.
Tamam da oğlum sen git bari. Uykusuzluktan bir hal olmuşsun.
Baran, sen git bak, ben böyle daha çok üzülüyorum. Lütfen.
İyi tamam da bir şey olursa beni arayın.
Tamam, merak etme. Ben seni geçireyim.
Nelere sebep olduğunu farkındasındır umarım abi.
Kendal Bey, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii doktor bey.
Senin kötülüğünden daha kaç masumun canı yanacak abi.
Doktor bey, oğlum nasıl?
Ben de bu konuyu konuşacaktım. Odama geçelim isterseniz.
Asım. Oğlum. Al bunu da kes. Beni hayata bağlayan bir tek sensin yavrum. Madem o kadar kararlısın, anana da yardım et. Bitsin bu iş. Bir kez bana demiştin ya, ana bitti diye. Asıl şimdi bitsin yavrum.
Allah'ım, ben sana kıyamam. Zaten beceremiyorum.
Neyi var desene doktor. Oğluma bir şey mi oldu?
Durumlar biraz can sıkıcı.
Ne geveliğin sen doktor desene açık açık oğlumun neyi var?
Allah görüyor kendini. O her şeyi görüyor. Ne sana ne de doğacak oğluna beddua etmiyor.
Baran, çok teşekkür ederim. Dün geceden beri başımızda bekliyorsun. Senin başka bir derdin yok değil mi?
Yok ya. Olan biteni biliyorsun işte. Ondan başka bir şey yok. Dün gece Emine yenge öyle şeyler söyledi ki. Yıllardır biriktirdiği öfkesiyle, kırgınlığıyla hepimizi yerle bir etti. Resmen dövdü bizi laflarıyla ya. Ben hayatımda öyle dayak yemedim.
Hepsi o Allah'ın belası arabayla takım elbise yüzünden. Ayşe ben nasıl düşünemedim Asım'ı içerleyeceğini ya? Ha? Ben buna yanıyorum asıl.
Bir Asım'a bakmak ister misin?
Hangi yüzle bakayım ki? Nasıl geçmiş olsun diyeyim? Asım'a ben sebep olmadıysam bile görmezden gelip çanak tutan ben değil miyim?
Baran, senin bir suçun yok. Sen Asım'a hiçbir zaman kötü davranmadın ki.
Ya kötü davranmadım ama hiçbir zaman da gereken ilgiyi göstermedim Ayşe. Neyse ne işte ya. Sen okula gitmeyeceksin mi?
Gideceğim de önce ablamı bir çıkaralım eve.
İyi tamam görüşürüz.
Asım, sakın. Sakın ananı evlat acısı yaşatma oğlum.
Benim yanımda olduğun sürece ne bana ne de sana bunu yapma. Seni görmezden gelenlerin ayıbını üstlenme oğlum. Ben sana yeterim, sen de bana. Tut elimi. Sakın boşluğa bırakma.
Narin nereye kızım?
Çarşıya iniyorum ana. Bir işim vardı da. İhtiyacınız var mı?
Yok kızım. Ama geç kalma.
Kalmam, dönerim.